Makineyle tıraş yapıyorum.
Bak
Burada makinenin mandalı kapalı. Kısa saç olduğu için bir buçuk tarakla ilk önce üst tarafı bir kesip kaldırıyorum burada.
bu normalde şöyle alıyordu, şuraya geliyordu, arkaya şöyle yapıyordu. Bu bakıyor şöyle getiriyor.
Yukarı doğru üst tarafı alıyoruz.
Ama onda gibi zaten. Sağ olun,
Burada makine kullanırken makineyi sıkmadan bastırmadan kullanılıyor.
Ama ama sen tersine geliyor buradan. Bak sen buradan başlıyorsun ya. Buraya geldiğinde tersine getiriyorsun. Yani şu şekilde. Mesela sen bunu yaptığımı orada yapacağım. Şuradan aldım, buradan aldım, şuradan aldım.
Ağzınla bıçak bıçak
Bu tarafta yapıyorsan
ağzını.
Bir buçuk kapalıdan sonra şimdi bir kapalı, bir, bir kademeyle şimdi aşağılara alıyoruz.
böyle olsa lan bu sıralar şey var biliyor musun? Mesela bu uğurlu falan var ya böyle ufakları var bunların şu kadar. Şöyle. Onunla normal bizim falan güzel oluyor. Balık oluyor.
Demir de var.
Bak sen eski olsun Böyle
Demir kütüphane. Aç Aç.
sen kırmızı falan diyorsun ya balona kendini sırtına getiriyor. Oğlum bu kadar nazik davranma bak çok iyi.
sıfır beş bir kademe ve burayı aşağıya alıyorum.
Diplerinde kalmış.
Yukarıdan aşağı doğru eziyoruz arkadaşlar saçı burada. Eğitimlerimizi neyi nerede kullanmanız gerektiğini, ne yapmanız gerektiğini burada veriyoruz. Buradaki sistem olarak sıralamada farklı kessek de neyi nerede kullanmanız gerektiğini bildikten sonra çok rahat saç kesimler yapabiliyorsunuz. Bir buçukla kapalıyla girdim. Daha sonra bir bir kademeyle burayı aldım. sıfır beş bir kademeyle yukarıdan aşağı doğru eziyorum. Yine sıfır açık kullanmıyorum burada. Tekrardan sıfır beş bir kademeyle yukarıdan aşağı doğru ezerek tıraşımızı devam ediyoruz. Şimdi ufak makineyle de aşağıya vuruyorum.
Arkadaşlar sıfır beş açıkta tekrardan son dokunuşu yapıyorum. sıfır beş açık. sıfır beş açık bire takamül ediyor zaten. sıfır beş açıkla geçtim. Daha sonra bir orta kademeyle son dokunuşlar yapıyoruz burada. Mandal açınca saç uzuyor, kapatınca saç kısalıyor.
Ama sistemler
Şimdi sıfır beş bir kademeye aldım.
Çünkü bu daha çok bu daha çok. Çünkü öne vuruyorsun ya işte. Burada boyu daha çok.
Mandalı açıp tekrardan aşağıya alıyorum. Varsa orta kademeyle tekrardan son dokunuşlar yapabilirsiniz. Burada makinenin köşesini kullanarak tıraş ediyorum arkadaşlar. Burada bir kademeye daha düştü. Ya iz görüyorsanız yukarıdan aşağı doğru eziyorsunuz. Burada makine olarak Astra'nın makinesini kullanıyoruz. Kadir Bıyıklı'nın e, Phoenix Kozmetik'in makinesidir. Kendisine bu makineyi çıkardığı için de teşekkür ederiz. Hediyesinden dolayı da. Ufak makineyi de aşağılara alıyoruz arkadaşlar.
Aslanım ya. Güldür. Aklına kendim atarım yere gülerim. Haberin olsun. Kahkalarım bak.
Yukarı doğru gelip sonunu iki kere vuruyor makinede arkadaşlar. Altları pudralayınca arkadaşlar daha bir beyaz ve hataları da göstermeyebilir. Ondan dolayı ufak bir dokunuş yaptık. Veriyor mu gerçeği? Burada epilasyon kullanırken veya gırgır, silindir, yani üç dört tane ad olarak kullanılıyor. Ben epilasyon diyorum. Burada makineyi sıkmadan, bastırmadan yukarı doğru vuruyoruz arkadaşlar. Daha sonra da yukarıdan aşağı doğru son dokunuşları yapıyor.
Arkadaşlar ara makasla yüzde elli ile aşağılardan yukarı doğru sadece son dokunuş, ufak dokunuşlar yapıyorum. Sadece makineyle yapmıştım. Sadece alınması gereken yerleri küçük dokunuşlar yaparak alıyoruz. Burada tarağın uçlarına vuruyorum. Tabi eğitimde daha detaylı bilgiler veriliyor arkadaşlar. Siz de eğitime katılmak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Burada tıraş yaparken yukarıdan aşağı doğru indim. Ya bunu yapmamın, daha rahat yapabilmemin sebebi şu. Neyi nerede kullanmanız gerektiğini, ne yapmanız gerektiğini bilirseniz siz de aynı şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani herkesin yoğurt yiyişi farklı olabilir ama sonuç netice olarak değişmiyor. Yerleri aynı şekilde. Yani aldığı yerler var. Bunları bildiğiniz sürece tıraş ederken rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Önemli olan hangi tarak nereye kullanıldığını bilmeniz gerekiyor. Veya nasıl kullanmanız gerekiyor. Onu bildikten sonra aşağı yukarı oynatıyorsunuz. Mesela bu sistemi aşağıya da koyabilirsiniz. Daha aşağıya götürebilirsiniz veya yukarı götürebilirsiniz. Sistem olarak bu. Kafa karışıklığı verebilir gidişi olarak ama sonuç netice olarak yine aynı şeyler yapıyoruz.
Efekt kullanamıyor mu ben?
Hı?
Efekt kullanamıyor mu?
Güzel oluyor. Bunun sonunda da saçta boyama da yapacağım arkadaşlar. Gölgelendirme geçişli bir saç kesimi yapacağız. İlk önce orasını çizdim. Daha sonra şöyle.
Burada fazlalıklar varsa küçük dokunuşlar şuradan da şöyle yapabilirsiniz. Yani ben de beğendim artık. Arkaya doğru küçülüyor. Bak mesela öğrenci de aynısı dedi. Üç parmak önden alıyorsan arkadan iki, daha arkaya doğru işte bir buçuk, bir parmak bu şekilde şiş tepeye kadar gidersiniz burada. Fazla geriye gitmezsiniz çünkü neden? Kafa yuvarlak olduğu için. Eğer fazla arkaya giderseniz burada arkada çöküklük oluşacak. Burada saçı yatırınca uzadığını ve dik kaldırınca kısalıyor burada saçlar. Biraz geriden başladım. Burada uçlarını alarak kesiyorum. Öne doğru taradık. Tekrardan buraya doğru.
Sadece kirli kılları tıraş ederim.
Yan tarafını.
Seni tıraş ediyorum kendimi.
Daha sonra şurası.
İnanılmaz
Ve en altı. Parmağımı da yapıştırıyorum burada. Yan keserken. Bu şekilde.
Yaşı
Arkadaşlar burada size düz kestim. Yani düzün kesmem amacı şu. Yani virajlı yol değil de netice sonucu olarak göstereyim dedim. Yani çünkü bunlar point kesilmiş. Ayrı kesimler yaparsam bu sizin anlamamanıza sebep olacak. Onun için düz bir şekilde burada kestik ve yandan kontrolümü sağlıyorum. Ve yine burada arka tarafına geçtim. İlk önce aşağısını alıyoruz. Parmağımı bu şekilde tuttuktan sonra, çünkü neden ortada alınacak saç var, alınmayacak saç var. Burada direkt ortadan başlamıyorsunuz. Veya kesilecek saç var, kesilmeyecek saç var. Direkt mesela burada alınacak fazla bir saç olmadığı için uçlarını alacağım. Çünkü kafa basık olduğundan dolayı. Şöyle uçlarını alıyoruz. Bu şekilde kesimimizi yaptık. Fazla da kısaltma gibi bir şey yapmayacağım. Burada e, bir de çizik atacağız arkadaşlar. Çizik atarken de şöyle. Arkadaşlar şurada hattı biraz daha belirginleştiriyoruz. Ve daha sonra buradaki çizgiye sadece makineye dokunup kaldırıyorum burada.
Bastırıp kaldırmam nedeni ince bir çizgi hat oluşturmak istiyorum. Ya çok büyük kalın bir çizgi istemiyorum. Çünkü neden? Ya kalın bırakınca parmak gibi hoş durmuyor. Ondan dolayı sadece bastırıp çekmeniz yeterlidir. Ama nedeni şu. Fön çekerken daha rahat fön çekilsin ve natural görünsün diye saçlar. kırk beş derecelik açıyla burada uçlarına dokunuş yapıyorum. Bunu efileyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Efileyle nasıl yaparsınız? Ya geniş olan yüzde yetmişlik makasla, geniş olan makasla da yüzde yetmişte şöyle yapabilirsiniz. Saçı alın, bir parmak saç bırakıp bununla tek vuruş yaparsınız. Seyrek saçlarda bir vuruş. Eğer sık kalın saçlarda iki vuruş yaparsınız. Bu şekilde de yaparak saçların uçlarını yumuşatmış olursunuz. Bu şekilde yapınca yine saçlar yumuşamış olur. Fön çekerken daha rahat fön çekersiniz. Artı yine natural bir görüntüye sahip olacak. Bu şekilde de aynı işlevi görüyor arkadaşlar. Bunun amacı şöyle, tırnakları, dişleri geniş olmasından dolayı. Bu şekilde kesimimizi yaptık. Burada yine yüzde yetmişle şu üst tarafı dokunuşlar yapabilirsiniz. Şöyle. Son dokunuşları yine küçük ince bir dokunuş yapıyorum. Bunu da yapmam nedeni buradaki geçişler biraz daha yumuşak olsun, soft olması için.
Evet. Şimdi kendine doğru eğebilirsin kesmekte rahatlık. Şeyi bozmadı, sağlığı bozmadı. Aynen.